Anam çıtır çıtır kabak alıvermiş. Arkanıza yaslanın, gözlerinizi dört açın. Yemek ediverecek anam. Tombul göçük kabağı yuvarlak yuvarlak kesivedi. Pek güzel gı Antalya'nın bu kabak. Soğan, yeşil biber, sarımsak, domates kıyı kıyıverdi. Tencereyi ocağa koydu, azıcık kıyma attı. İki çevirdi, kavurdu. Soğan, biber, domates ekledi. 2 kaşık pirinç attı. Üstüne hoppacık 1 kaşık karışık salça atıp eze ezivedi. Kabaklar geliversin. Sarımsak attı, kapağı kapadı. Tuz gezdirdi. Domates sulanmış emme babam çok tuz sever diye su ekledi anam. Sen de 10 dakika, ben de 15 dakika pişirdi. Ocağı kapatmaya yakın nane eki ekivedi. Aman ya Rabbim, ne lezzetli olmuş ki. Anam emek emek yaptı, ben tabak tabak yiyiverdim. Mis kokulu oluvermiş. Aysel Sultan'ın ellerine sağlık. Bize afiyet, size fikir oluversin. Beğenen elleriniz para görüversin. Takipte kalın emi.